Merhaba, ben StarWing İHA takımının kaptanıyım. Ee, şimdi varış noktalarını ve hedef noktalarını seçiyorum uçan arabanın. Cezeri bir için seçtim. Şimdi e, Cezeri iki için de seçtim. Hedef noktalarını seçiyorum. Bu şekilde. Ee, ayrıca hava durumu ekledim. Her ikisine de yağmurlu koydum. Hatta üç drone'u da koyalım. üç drone'a da engel olması adına. Başlangıç noktalarını seçtim. Ee, deneme iki diye koyalım. Şimdi gönder diyelim. Buradan göndermesini bekliyorum. Ayarlardan bakıyorum. Deneme iki yok. Böyle biraz geç geliyor nedense buraya. Biraz daha bekleyeceğim. İsmindeki boşluğu sileyim. Belki düzelir. Deneme iki. Heh. Ee, gene gelmemiş. Mecbur biraz daha bekleyeceğim. Birkaç kez daha göndere tıklıyorum. Heh, gelmiş. Şimdi buradan e, simülasyonumuzu başlatacağım. E, bu arada arıza ve e, batarya şarj etme olayını geliştirdik. Fakat sürekli bir hatayla karşılaştığımız için maalesef onları buraya koyamadık. Onun yerine yalnızca e, yağmur var engel olarak karşımızda. E, üçü de farklı farklı noktalardan başladı gördüğünüz üzere. E, dronların hepsi üçü de gidiyor. Hastaneye doğru yaklaşıyorlar. Birisi neredeyse yetişti ve iniş e, yapıyor. Aynı şekilde diğerleri de inişlerini yapıyorlar. Birisi bu şekilde havada kaldı. Niye olduğunu bilmiyorum ama bu şekilde kalıyor. Ve son e, uçan arabamız da inişini yapıyor. Ve görevimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde. Teşekkürler.